Hepinize selam olsun. Ben Berrak Ahiler'den Adedi. Bu videomda sizlere kıyameti anlatmak istiyorum. Kıyametin hakikatini anlatmak istiyorum sizlere. Kıyamet dediğimizde aklınıza ilk gelen şey nedir acaba? Çoğumuzun kafasında bir kıyamet senaryosu var. Ve genellikle bu şu şekilde: dünyanın tamamen yok olması, tüm varlık aleminin yok olması, dünyanın sıfırlanması gibi düşünüyorsunuz kıyameti. Eğer böyle düşünüyorsanız gerçekten yanlış biliyorsunuz kıyameti. Bunu açıklayacağım bu videomda. Her zaman şunu söyledik, hakikatin katından gelen akışlarda Rabbimizin bize öğrettiği şu. Diyor ki Rabbimiz, orası bir okul alemi, sizler benim öğrenci ruhlarımsınız. Sadece insan değil orada tekamül eden, ruhunu olgunlaştırmak isteyen, yarattığım her bir zerre, her bir varlık, hepsi, hepsi bir tekamülün içerisinde, hepsi bir devri alemde. Öncelikle diyor Rabbimiz, bunu akledin. Orası bir okul alemi. Nasıl sen bir öğrenciysen, kedide, köpekte, ağaçta aynı şekilde. Yerde beğenmediğin biten ot dahi tekamül eder kendince. İşte Rabbimiz bize bunu söylüyor, bunu öğretiyor ve sen diyor oraya öğrencim olarak gittin, bana da bir söz verdin, benim vekilimsin. Senin öğrenciliğin işte tam da burada. Bunu akledeceksin diyor Rabbimiz, sadrından okuyarak tüm alemi. Çünkü seni oraya göndermeden önce burada öğrendin hepsini diyor Rabbimiz. Bunları öğreniyoruz hakikatin sofrasında ve de Rabbimiz diyor ki kıyamet konusunda. Kıyamet iki türlüdür. Öldüğünüzde ilk kıyametinizi kendinizle yüzleşerek yaşarsınız. İkinci kıyametiniz de özellikle toplu ölümlerde, gerçekten birçok insanın o gün ruhlarını teslim ettiği günde aynı toplayıcı görevli onların hepsini alır ve onları arşın üzerindeki sorgulama yerlerine götürür. Ruhlar şunu sorarlar kendilerine: neden bu kadar fazlayız? Ne oldu bizlere derler. Ve tekrardan bir şaşkınlık yaşarlar. Aslında tüm gerçekliği hatırlarlar. Ama onların ruhlarını teslim etmeden önceki yaşadığı çığlıkları onların kıyametleridir aslında. Toplu ölümler her zaman kavimlerin de kıyameti olmuştur.
Demek ki arkadaşlar kıyamet kişiye özel kıyamet öldüğünüzde, örtünüz kalktığında hakikati o kadar güzel bileceksiniz ki buraya bedenlenme gayenizi, görevlerinizi, derslerinizi, notlarınızı o kadar güzel bileceksiniz ki o örtünün kalkmasıyla işte kendinizle yüzleşme anınız olan o an <clears throat> sizin kıyametiniz. Bir de diyor Rabbimiz toplu kıyametler vardır. İşte biliyorsunuz depremlerde, işte doğal afetlerde diyeyim ya da kazalarda diyeyim toplu ölümler var ise bu da ruhların kıyameti oluyor. O toplu ölümlerin kıyameti oluyor. Kıyamet biliyorsunuz Musaf'ta da yazar, kavimlerde de vardır. Uyarılan kavimlerin helak olması da toplu kıyametlere, yani ruhların, birçok ruhun aynı anda hakikatin katına çıkması demek de bir kıyamet anlamına geliyor. İşte kıyamet bu. Yoksa sizler kötüsünüz diye dünya yok olmuyor arkadaşlar. Rabbimizin okul alemi her daim var olacak. Çünkü Rabbimiz yok etmeyi sevmiyor ve hiçbir şekilde yok etmiyor. Her şey bir devri alem içerisinde dönüyor. Kıyamet böyle. Bunun dışında aklınızda bir kıyamet varsa artık onu bir kenara bırakabilirsiniz. Artık onu silip atabilirsiniz. Çünkü kıyametin hakikati Rabbimizin katından inen kelamla böyle. Bir başka videomda tekrar görüşürüz.